Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım.
Güzel oldu.
Erangel'dayız. Dinozor modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Abi senin her türlü düşmen lazım. Sen nereye kaçıyorsun dostum? Bunlardan bir silah bakalım ya. Mermi sıkıntımız var. Senden bir mermi alalım dostum.
Çok aşırı. Geliyor. İki numara senin soldan geliyor.
Abi kit yok mu burada?
Dikkat et. Seni öldürdüğü yerden.
Belki de alalım bir. Ulan buna da mı asist yazdı?
Aa, burada adam var.
Girme oraya. Aha.
Sesi açayım da.
İşler ölmezse iyi. Ölse de orayı şey yapacağız böyle.
Ya abi alma şu silahı ya.
Sakinleşsin geliriz.
Abi sana geldi adam.
Biliyorum bomba attı.
Bana da molotof attı. Bir bende yok ya bomba. Ya abi 4x nedir ya?
Abi bak. Dondu ya makine. Adam bir anda oraya fırladı. Aa, uzaktan mı gitsek?
Haydi be. Sağlı sollu geldiler.
Hmm.
Aha.
Abi istemediğim anda istemediğim loot'u yapıyor ya oyun, ben de ona sinir oluyorum.
Abi
Nereye inelim abi?
yapacak bir şey yok.
Şu Maytan'ın oraya falan gidelim bari.
Fark etme, nereye istersen gideriz yani.
Birkaç bir şey buluruz ya.
Alanı karşıya verecek. Nova'ya geçelim. Adam burada, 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 adam burada, adam burada, adam burada.
3 numara.
Abi geri sar.
Nerede?
Tek kişi.
Dönüyorum.
İşaret at.
Ben ne tek gördüm?
Koşuyor, koşuyor.
Bas abi bas.
Geçiyorum oraya doğru.
Mantara gitti. Mantara gitti.
Gördüm. Kayanın arkasına geçti.
Gördüm.
Şu
Ha, duvarda koşuyor.
Adam dikkat.
kayadakini oyna. Baygın.
Dönüyorum ben.
Dön.
Adam var galiba başka bir. Adam var.
Bittiler. Lan şunu basayım ya.
Kalk, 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 kalk.
Kim bindi araca? Araç ses aldım ha. Lan adamın lootunda hiçbir şey yokmuş. Şunun lootunda. Uçan dinozorla evin tepesine konmuş bir de.
Thank you. Thank you.
Tamam. Böyle yapalım.
Komp varsa alırım ya. M4'e diyeceğim ki uzak atıyor bize.
Güzel bir şey. Adam burada, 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 burada. Tepeden sıkıyor böyle.
Aynen.
Gördünüz mü?
Gördüm gördüm.
Şuradaki benim yanımdaki ağaç var ya.
Sprey öyle değil, böyle atılır.
Biz onları arkalayalım.
Basabiliriz. Bir ağaçta.
Gel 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 gel. Çok iyi basarız.
Bas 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 bas. Aynen bas.
Araç kalırdı zaten.
Tamam. Gel bas bas.
Bas iki kişi basın. Bas bas iki kişi bas. Şurada baygın var.
4 numara bas.
Bas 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 bas.
Ben orada adam baydım zaten.
Gördüm ben direkt sağdan arkalarına giriyorum.
Bas.
Baygın şurada.
Bas direkt o kayayı.
Tamam. Reis sen tara direkt orayı.
Tamam.
Sağında da adam var, dikkat et. Arkamda yanımdaki reis araba arkası.
Lan görmedim.
Bir numara arkamda arkamda.
Ha.
Çok iyisin. Tamam.
Biri daha var.
4 numara düşmesen reis araçtan uzak dur. Araçtan uzak dur. Zaten o kaldı.
Aynen 4 numara araçtan uzak dur sen. Ben adam tutuyorum bak ona göre.
Watch out! Watch out!
Tamam o tamam.
Adam tutuyorum, dikkat et.
Sıkıntı yok. Daha da sıkıntı yok. Arkadaş oynayacak hemen sana.
Thank you.
Tek kişi o zaten.
Abi bizim abiye dönelim.
Dönelim.
Bizim abiye dönelim. Gördüm adamları. Bayağı yedi içeride ya. Gelin abi bizim abiye.
Hemen binin arabaya.
Bin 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 bin.
Binin arabaya. Adamı gördüm ben buradakini de.
Bin.
Bizim arkadaşa dönelim. Tam buradaki kalsın, biz dönelim onu.
Evde tek kişi değil mi Mehmet abi?
Info var mı reis?
Evde evde.
Hangisi? Tamam.
Oyna sen. Lan abi. Tamam. Şu lazeri alabilir miyim?
Hemen çıkalım yukarı. Hiç durmayalım.
Hadi abi yukarı hemen.
Canı olmayan varsa bassın. Yukarıdakinin yerini biliyorum. Direkt yerini. Bizi tepeden vurmasın da boşuna. Şöyle şuraya geçeyim.
Bin abi. Bin arabaya. Bin Mehmet abi.
Gel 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 gel. Şey arkası zaten.
İndim indim.
Ağaç arkasıydı. Muhtemelen arkadaşlarım muhtemelen de gelmiş olabilir.
Ulan keşke holoyu almasaydım da.
Ben direkt süreceğim üstüne.
Sür sür.
Önümüzde sıkıyor. Önümüzden sıkıyor zaten ya.
Gördünüz zaten. Başkası bir oraya.
Direkt bas.
Şu önümdeki ağaç var ya.
Burada. Yani buralarda bir yerde. Aşağıda mı? Aşağıda.
Buradan sıkıyordu. Bak gördüm. Şurada oynasana. 3 numara nereye oynadın?
Tamam.
Abi.
Çok nerede abi?
Kafaya geçti. Görmedim. Görmedim.
Canım bir. İndim araçtan ona göre.
Ahmet o bir yere sıkıyordu ama nereye sıkıyor?
Ya abi. Sisleyin abi beni. 3 numara sis at sis sis.
Bu sıkıyorum sakın.
O baygını da çektiler mi ya?
Attım attım.
Tutsana. Ulan kilidi de çektirdik ya.
Hayır, sisleyeyim.
Kesin çektiler o kili. Aa geldi geldi tamam. Bomba geliyor.
Çekmiş. Aynen. Reis biraz şu geriye çekilelim. Yerimiz kötü çünkü biraz geri gel.
Tamam.
Aynen onlar da aşağıdan gelecek çünkü. Sağdan onları bence çok güzel arkalarız ha. Soldan bizi alır onlar ya.
Birazdan dur canı basayım da ben.
Gel.
Aha arka sıkıyor.
Kaçtı geriye.
Arka sıkıyor arka.
Aynen arka sıkıyor. O yüzden bu şeyin içine girin. Oradan bizi alırlar.
Dinozor da geliyor bak.
Hatta arabayla basalım mı bunları?
Abi buradan acil çıkmamız lazım. Ben onu bunu bilmem de. Buradan acil çıkalım biz.
Aynen. Bunları hep var.
Ha uçan dinozor da gidiyor. O dinozordaki adama ise vurdum. Oy öyle bir sprey attım ki adama. Şaşırdı adam neye uğradığını.
Gel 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 yukarı alalım.
Gel hemen bin hemen bin 3 numara. Adamlar kaçıyor zaten. Bir kişi şurada, o bir kişiyi oynasana bak.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir
Yukarı.
Bir kişiyi oyna oyna oyna.
kişi burada kaldı.
Tamam oraya.
Tamam o yedi biraz.
Oyna ona direkt.
Burada sağımızda arkamızda.
Abi. Hadi 3 numara dön.
Tepe var. Tepeye gidiyor bunlar.
Abi sen şuna oyna.
Tamam.
Solda da var abi.
Bir de arabaya abi açıktayız. Bin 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 çok açıktayız.
Bin abi bin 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 bin.
Abi yukarıdakiler çıkıyor. Bin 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 reis bin. Tepedekiler geldi çünkü.
3 numara dostum biraz sıkıntılı kullanıyorsun herhalde sen.
Tamam bir saniye.
556 az
Sargı
Ben biraz geri basalım da.
bende ya.
döneceğim, sargı döneceğim. Bak adamların üstüne gitme abicim.
556 az tamam.
Solda adam arabayla bastı şuraya.
Ben de şarjör yenileme lazım.
Mehmet abi biraz 556 salsan diyeceğim araca.
Şurada durayım ya.
Bir 556 salsanız abi.
Abi gel gel.
100 tane falan.
Gel gel. Al. Yeter mi?
Bunlar nereye geldi en son?
Yeter diyelim ya. Görmedim ki ben. Şimdi o pusar bizi alır.
Ha şuradaydı en son değil mi?
Adam en son şuradaydı. Haritada işaretledim bak.
Abi o orada bir kişiyi bıraktı ama o ikiyle giden adama basalım ya. İki kişi.
Burada burada bak bak bak.
Şimdi spreylerim ben onu.
Nerede? Aşağıdaki mi?
Kastı abi yine kastı. Abi biz alana gidelim.
Beyler çok kastı. Biri geliyor ya, kafa atacak bize de. Oo nasıl sıkıyor bana?
3 numara yapma.
Bu nasıl atıyor ya? Cover aldım.
Power'a geç. Aa, adamlar açıktan rushlıyorlar.
Cover aldım. Açıktan başlıyor şurada.
Tut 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 tut. İki kişi rush'a geldi abi.
Şu önce halletmem lazım diyeceğim ki abi arka sıkıyor ya.
Bir numaran orada.
Arka sıkıyor. 4 şuraya bak. Aa, şuradalar. Abi kötü yerde kaldık ya.
Abi siz 3 kişi nasıl uzaktaki adama düştünüz ya?
Çok pis yapan.
Uzaktakine düşmedim ben. Ben yakındakine düştüm de.
Yakın değil abi. Hepsi aşağıda ya adamların. Adamın 14 tane şey var ya.
Beni yakındaki vurdu.
Oha.
Bilmiyorum abi. Videomuzu sonlandıralım biz. 11 kilo aldık. Bugün de böyle olsun. Ama harbi basit düştük ya. Bizim acilen gitmemiz lazımdı. Gidemedik ama. Evet arkadaşlar. 2, 6, 8, 11 daha. 19 killik bir maç oldu. Daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi. Fakat efsane spreyler attık. Güzel vuruşlar yaptık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.